Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Yine sapık sofi takımının ve Türkiye'deki şirk ehli sözde tarikatçıların tevhid ehline Vehhabi nitelemesi. Öncelikle şunu belirtelim ki yalnızca Allah'ın dinine, tevhide, hakiki İslam'a ve Allah'ın mümin kullarına olan düşmanlıklarından, kinlerinden dolayı ne yapacağını şaşırmış durumda bulunan bu kafirler, Müslimlere saldırırken kullandıkları bazı argümanlarla da kendi küfürlerini, içinde bulundukları kafirliklerini bir kez daha katmerleştirmiş bulunuyorlar. İşte bu nitelemelerden biri de Vahhabi isimlendirmesi. Ey cahiller, ey kafirler! Siz Vahhabi derken Allah Tebareke ve Teala'nın El Vehhab ismine hakaret ettiğinizi, Allah Azze ve Celle'nin doksan dokuz ismi şerifinden biri bulunan El Vehhab ismini bir hakaret aracı, bir aşağılama, bir tahkir etme aracı olarak kullandığınızın farkında değil misiniz? Bunu bilerek yapıyorsunuz. Bari biz buradan sizin cahil tebalarınızı uyaralım. Onlar sizin bu küfrünüze ortak olmasınlar ve kendi kafirliklerini, Allah'ın dinine karşı bulunan saldırılarını kontrol altına alsınlar. Zira sizler Vahhabi derken Allah Subhanahu ve Teala'nın El Vehhab ismini, Rabbimiz Subhanahu ve Teala'yı sizin küfrünüzden, ithamlarınızdan ve şirkinizden, nitelemelerinizden tenzih ediyoruz. Rabbul Alemin'in bu mübarek ismi şerifini tahkir etmiş bulunuyorsunuz. Ve bu yolla da bir kez daha küfrünüze küfür katmış bulunuyorsunuz. Bakın Allah Subhanahu ve Teala'nın El Vehhab ismi şerifinin bulunduğu birkaç ayetten sizlere örnek vereceğiz ve hatta Rabbul Alemin'in bu ismiyle tıpkı diğer isimlerinde olduğu gibi kullarının kendisine yönelmesini, bu isimle duada ve istekte ve talepte bulunmasını emir buyurmuş, tavsiye etmiş ve izah etmiştir. Şimdi ayetlere geçmeden şunu da ifade edelim ki aynı zamanda hem sizin bilgilenmeniz hem de sizin gibi cahil bulunan ve ne yazık ki sizin elinizle cahilleştirilen tebalarınız da bilgilensin. Sizin esasen müminlere Vahhabi nitelemesi yaparken kastınız zamanında sizin atalarınız olan müşrikleri tekfir eden, onlara karşı Allah'a hamdolsun ki bizim yaptığımız gibi tevhidi savunan ve onların kendilerini İslam'a nispet etmelerine rağmen içinde bulundukları şirklerden dolayı kendilerinin müşrik oldukları gerçeğini onlara haykıran Muhammed bin Abdülvehhab'a olan düşmanlığınız ve ona karşı duyduğunuz buğzunuzdan ileri geliyor.
Oysa ki Muhammed bin Abdülvehhab şu anda bizim yaptığımız hakiki tevhid davetini yapmış tevhid erlerinden biridir. Ve Allah'a hamdolsun o da kendi çağdaşı bulunan sizin gibi müşrikleri tekfir etmiştir. Siz Muhammed bin Abdülvehhab'a olan düşmanlığınızdan onun isminde bulunan Allah Azze ve Celle'nin El Vehhab ismine saldırmayı haşa ve kella hakaret etmeyi mi uygun görüyorsunuz? Biliniz ki Rabbimiz bizi Kur'an-ı Kerim'de ve Kur'an'dan önce gönderdiği diğer bütün mübarek kitaplarda Müslim olarak isimlendirmiştir. Ve elhamdülillah bize bu isim yeter. Rabbul Alemin Tebareke ve Teala Hac suresinin yetmiş sekizinci ayeti kerimesinde Müslim kullarını, mümin kullarını Müslimler olarak isimlendirdiğini buyurmuştur. Şöyle ki semmâkumul muslimine min qablu ve fi hâzâ, yani o Allah sizi bundan önce de, bu Kur'an'dan önceki kitaplarda da, şeriatlarda da ve bu Kur'an'da da sizleri Müslimler olarak isimlendirmiştir. Allah'a hamdolsun biz Müslim ve mümin isminden razıyız ve sizin Allah Azze ve Celle'nin mübarek ismi şerifine hakaret etmeyi dahi göze alarak sırf Müslümanlara, tevhid ehline, sünnet ehline hakaret yapmak için kullandığınız bütün nitelemelerden Rabbimiz Allah Subhanehu'ya sığınırız. Şimdi müşriklerin, sofi takımının, tarikatçı kafirlerin Rabbimiz Allah Azze ve Celle'nin mübarek isimlerinden, kerim isimlerinden El Vehhab ismine yaptıkları hakaretin boyutunu anlayabilmeniz için biiznillah bu mübarek ismi şerifin bulunduğu birkaç ayet zikredelim. El Vehhab ismi şerifinin geçtiği ayetlerden biri Ali İmran suresinin sekizinci ayeti kerimesi. Rabbimiz El Vehhab ismiyle ve bu ismi zikrederek kendisine yönelmemizi ve dua etmemizi bize öğreterek şöyle buyurmuştur. Estaizu billah. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunka rahmeh inneke entel vehhab. Rabbimiz bize hidayet verdikten sonra kalplerimizi tekrar döndürme. Bize kendi katından bir rahmet bağışla. Muhakkak ki sen Vehhabsın, çokça bağışlayansın, kullarına karşılıksız verensin. Ve yine Sad suresinin dokuzuncu ve otuz beşinci ayet-i kerimelerinde de Rabbul Alemin El-Vehhab ismini zikretmiştir. Şöyle ki: Em indehum hazainu rahmeti rabbikel azizil vehhab. Yoksa aziz ve El-Vehhab, lütufkar olan Rabbinin hazineleri onların yanında mıdır? Ve surenin otuz beşinci ayetinde ise Kâle rabbiğfirli ve hebli mulken la yenbagî li ahadin min ba'di inneke entel vehhab. Ve Süleyman Aleyhisselam, Rabbim beni mağfiret et, beni bağışla ve benden sonra hiç kimseye vermeyeceğin bir mülk, bir hükümranlık ver. Muhakkak ki sen El-Vehhab'sın, kullarına karşılıksız verensin, lütuf sahibisin.